Herkese merhaba. Türk Dili ve Edebiyatı'nda şöyle hafızaları bir tazelemeye, 12 kilit soruda kendimizi test etmeye ne dersiniz? Sistemimiz çok basit. Ben soruyu okuyacağım. Size düşünmeniz için tam 10 saniye vereceğim ve süre bittiğinde doğru cevabı ve neden doğru olduğunu hep beraber konuşacağız. Edebiyat bilginizi sınamak için harika bir fırsat. Hazırsanız o zaman ilk soru gelsin. Ve ilk sorumuz Faruk Nafiz Çamlıbel'in o meşhur şiirinden, sanat şiirinde geçen sen ve biz zamirleri aslında hangi iki sanat anlayışının karşı karşıya geldiğini gösteriyor. Şıklara bir bakın bakalım. Ve süremiz doldu. Doğru cevap A şıkkı, yani Doğu sanatı ve Batı sanatı. Bakın, Çamlıbel burada aslında dönemin en büyük edebi tartışmalarından birini şiirine taşıyor. Sen derken bireyi öne çıkaran daha batılı bir sanat anlayışına sesleniyor. Biz ise, biz derken de toplumu, kökleri, yani Doğu sanatının o kolektif ruhunu kastediyor. Bütün şiir de zaten bu iki zıt kutup arasındaki gerilim üzerine kurulu. Gelelim ikinci soruya. Bu sorumuz edebi sanatlardan. Diyor ki, gökyüzünün mavi olmasının nedenini sanki biri insanlara güzel şeyler düşündürmek istediği içinmiş gibi açıklamak, işte bu hangi sanata girer? Evet, doğru cevap B şıkkı Hüsnü Talil. Zaten ismindeki hüsn kelimesi, yani güzellik, bize en büyük ipucunu veriyor. Hüsnü Talil, bir olayın gerçek, bilimsel nedenini bir kenara bırakıp yerine çok daha şık, çok daha şairane bir neden koyma sanatıdır. Yani gökyüzü atmosferik olaylardan dolayı değil de biz mutlu olalım diye maviymiş gibi düşünmek, işte bu tam bir Hüsnü Talil örneği.
Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Sezai Karakoç'un o muhteşem dizesi geliyor ve güldün rengarenk yağmurlar yağdı. Peki bu dize edebi metinlerin hangi özelliğinin adeta zirvesidir? Süreniz başladı.
Ve doğru cevap A şıkkı, imge oluşturma. Şöyle bir düşünelim. Gerçek hayatta rengarenk yağmurlar yağar mı? Hayır. İşte şair tam da bunu yapıyor. Kelimeleri kullanarak zihnimizde yepyeni, daha önce hiç görmediğimiz capcanlı bir resim çiziyor. Kelimelerle yaratılan bu zihinsel tabloya da biz imge diyoruz. Bu dizede imgenin ne kadar güçlü olabileceğinin kusursuz bir kanıtı.
Dördüncü sorumuz Rasim Özdenören'in Picasso'nun Hatları denemesinden. Özdenören'e göre bir sanatçı gelenekten nasıl faydalanmalı? Asıl mesele ne? Hadi bakalım. Denemenin ana fikrini bulabilecek misiniz? Süreniz başladı.
Cevabımız C şıkkı. Özdenören'in burada altını çizdiği kilit nokta şu. Gelenekten faydalanmak demek, onun dış kabuğunu, şekillerini körü körüne kopyalamak demek değildir. Asıl olan o geleneği var eden ruhu, o özü anlamak ve onu bugünün diliyle, bugünün sanatıyla yeniden yorumlamaktır. Yoksa yapılan iş, içi boş bir taklitten öteye gidemez.
Beşinci soru, sanatların sınıflandırılmasıyla ilgili temel bir bilgi sorusu. Malzemesi dil olan edebiyatla, malzemesi ses olan müzik. Bu ikisi hangi sanat grubuna girer? Cevabı bulmak için sanatların kullandığı malzemeye bakmamız yeterli aslında. Tabloya bakalım. Fonetik, yani diğer adıyla işitsel sanatların malzemesi neymiş? Dil ve ses. Karşısındaki örneklere baktığımızda da ne görüyoruz? Edebiyat ve müzik. Yani sorumuzun cevabı zaten tabloda bize göz kırpıyor. Doğru şıkkımız A. Ve ilk bölümün son sorusuna geldik. Ömer Seyfettin'in o unutulmaz hikayesi, Forsa'yı hatırlayalım. Kahramanımız Karamemiş'i o tam 40 yıllık esaret boyunca ayakta tutan, ona yaşama gücü veren en temel duygu neydi acaba? Düşünmek için 10 saniyeniz var.
Evet, doğru cevap B şıkkı. Vatanına ve milletine duyduğu derin bağlılık. Karamemiş'i ayakta tutan şey ne kişisel bir intikam hırsı ne de sadece geçmişe duyulan bir özlem. Onu hayata bağlayan asıl güç bir gün o topraklara, vatanına özgür bir insan olarak dönebilme umudu ve milletine olan o sarsılmaz sevgisi. Evet, böylece ilk 6 soruyu geride bıraktık. Nasıl gidiyor? Umarım harikadır çünkü şimdi ikinci ve son etaba geçiyoruz.
İkinci tura 7. soruyla başlıyoruz. Halide Nusret Sorlutuna'nın bir metni var önümüzde. Diyor ki bu metni anı türüne sokan temel özellik ne olabilir? Yani bir metne baktığımızda "Hah, bu bir anıdır" dememizi sağlayan şey nedir? Hadi düşünelim.
Cevabımız C şıkkı. Zaten bu seçenek anı türünün adeta sözlük tanımını yapıyor. Bir metnin anı sayılabilmesi için iki tane sihirli kelime var. Birincisi tanıklık, ikincisi öznellik. Yani yazar bizzat yaşadığı ya da şahit olduğu gerçek bir olayı kendi kişisel süzgecinden geçirerek kendi duygularını da katarak anlatmalı. İşte bu bir metni anı yapan en temel özelliktir.
8. sorumuz modern Türk öykücülüğünün kurucu ismi Sait Faik'ten geliyor. O meşhur Hişt Hişt hikayesini düşünelim. Bu hikayede böyle başı sonu belli bir olay örgüsünden çok bir karakterin anlık bir ruh hali, bir iç sıkıntısı anlatılır. Peki bu özellik onu hangi hikaye türüne yaklaştırır? Süreniz başladı.
Bu iki hikaye türü arasındaki farkı bilmek çok önemli. Maupassant tarzı olay hikayesinde odak noktası ne oldu sorusudur. Merak vardır, bir düğüm vardır ve şaşırtıcı bir son vardır. Ama Çehov tarzı durum hikayesinde odak noktası ne hissedildi sorusudur. Hayattan bir an, bir kesit sunulur. Sait Faik'in Hişt Hişt öyküsü de tam olarak bunu yaptığı için doğru cevabımız D şıkkı, yani durum hikayesi.
Dokuzuncu soru, hepimizin türkü olarak da bildiği, kalbimize dokunan bir şiirle ilgili Mihriban. Abdurrahim Karakoç'un bu duygu yüklü şiiri, işlediği konu bakımından hangi şiir türünün en güzel örneklerinden biridir?
Cevap tabii ki B şıkkı, lirik şiir. Şiirin merkezinde eğer aşk, ayrılık, özlem, hasret gibi yoğun ve kişisel duygular varsa o şiire biz lirik şiir diyoruz. Mihriban da baştan sona bir aşkın, bir kavuşamamanın, bir özlemin manifestosu olduğu için lirik şiirin en saf, en dokunaklı örneklerinden biridir.
Ve 10. soru, İstiklal Marşımızın o asla unutulmayacak tüyleri diken diken eden dizelerinden geliyor. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Bu dizeler marşın hangi temel fikrini en gür sesle haykırıyor? Doğru cevap C şıkkı. Türk milletinin bağımsızlık karakteri. Bakın, bu dizeler sadece bir şiir dizesi değil, aynı zamanda bir kimlik beyanıdır. Tarihi boyunca esareti asla kabul etmemiş, özgürlüğü her şeyin üstünde tutmuş bir milletin karakterini özetler. Adeta tüm dünyaya bir meydan okumadır.
Ve 11. soru, metinleri yorumlamanın incelikleriyle ilgili bir kavram sorusu. Yazarın size doğrudan söylemediği, satırların arasına gizlediği ama sizin imalardan, sembollerden anladığınız o derin anlama ne ad verilir?
Cevabımız C şıkkı, örtük ileti. Zaten adı üstünde, örtülü. Yani üstü kapalı bir şekilde verilen mesaj. Yazarın size budur demediği ama kelime seçimleriyle yarattığı atmosferle hissettirdiği anlamdır bu. İyi bir okur olmanın sırrı da zaten çoğu zaman bu örtük iletileri yakalayabilmektir.
Ve işte geldik son soruya, final sorusuna. Stefan Zweig'in Herkesin Dostu hikayesindeki Anton karakterini bir hatırlayalım. Anton'un hayat felsefesi, yaşam tarzı aşağıdaki değerlerden hangisine tamamen zıttır, hangisine karşı bir duruştur aslında? Anton, yardımseverlik ve fedakarlık gibi insani değerlere tamamen aykırı bir yaşam sürer. Çünkü o, duygusal bağlardan kaçınarak hayatını tamamen para biriktirme üzerine kurmuştur. Yani aslında Zweig, onun üzerinden modern dünyanın maddiyatçılığını ve bu hırsın insanı nasıl yalnızlaştırdığını, insani değerlerden nasıl uzaklaştırdığını eleştirir. Ve böylece 12 soruluk edebiyat maratonumuzun sonuna geldik. Umarım hem keyifli hem de öğretici bir tekrar olmuştur. Peki sizi en çok hangi soru zorladı? Yorumlarda mutlaka yazın. Başka bir konuda görüşmek üzere, hoşça kalın.